Arkadaşlar, yeni bölüm tam bir duygu karmaşasıyla açılıyor. Gerçek Zafer'in kıskançlığı, arı sokmasının acısı ve babasının tokadının ruhuna kazıdığı yara birleşince adam resmen içsel bir patlamayla doluyor. Bu gazla Selim'e ben gerçek Zafer'im diye haykırıyor ama sonra ölüm korkusu gelince şaka yaptım der gibi arkasını dönüp kaçıyor. Yani kahramanlık bir saniyelik ama kaçış olimpik düzeyde. Yahya'ya gelirsek adam her Derya'nın eksenine girdiğinde bildiğin hipnoz olduğu ve bu dünyayla bağlantıyı kopardığı için içinde bulunduğu olayın vehametinin farkında değil. Bu sırada sahte Zafer rolüne öyle kaptırmış ki önüne gelene raçon kesiyor. Yeni kurallar getiriyor, sanki dizide değil devlet yönetiyor. Otogarda benim iznim olmadan kimse çay içemez modunda dolaşıyor. Ama işin duygusal tarafında fena kayıyor. Yahya Derya'ya olan aşkı yüzünden intikamı falan unutuyor. Selim sinirden parlıyor, oğlum biz intikam dizisiydik, ne ara romantik komediye döndük. Sahte Zafer bu sırada yükseliyor. Otobüs tamiri yapan bir adamken bir anda süper kahraman moduna geçiyor. Yanında da sahte gelin Reyyan. Onu kanatlarının altına almış, beraber parlıyorlar. Sahte Zafer'in bacısıyla gerçek Zafer'in bacısı da iyice samimi olmuş. Yani herkes bir şekilde yakınlaşıyor ama kim gerçek kim sahte Allah bilir. Bu arada Derya'nın kocası Erdem, evet klasik dizi kocası görevinde ihanet et, sonra ben diziden çıkayım modunda adam Derya'ya ihanet adımlarını atmaya başlamış. Derya ile Yahya legal olsun diye üstüne düşen görevi layıkıyla yerine getiriyor. Süper Melek, sahte gelin Reyyan, sahte kayınbabasının açtığı dükkanda pasta börekleri bedava dağıtmaya başlıyor. Mahalle bedava böreğe koşuyor, herkes mutluluk içinde ama kasada kimse yok. Sonra aşk cephesinde yeni gelişme. Sahte Zafer'in bacısı Gülşah, Yahya'nın kardeşi Selim'le tanışıyor. Selim bonkörlüğüyle kızı etkiliyor ve hop yeni bir aşk doğuyor. Diziye güreş gibi doğuyor diyorlar ama biz izlerken bu da batacak gibi hissediyoruz. Reyyan bir gırnathanede sahne alıyor, sesiyle büyülüyor. O esnada Erdem hala saçmalayarak kendi hedefine yürüyor. Sahte gelinle sahte Zafer arasında bir fıtı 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 yaşanıyor. Gerçek hizmetçi gerçek Zafer'e yanlamaya başlıyor. Erdem zaten gelecek bölüm gitmiş olur. Reyyan Derya'ya kafa tutuyor, Selim Gülşah'ı arabayla eve bırakıyor diye annesi kızıyor. Cennet Gülşah'ın evinde sahte Zafer'in resmini görüyor. Ve tabii ki silahlı çatışma. Çünkü Türk dizisi bu, finalde mermi sesini duymadan kapanış olmaz. Ama bu kez farklı bir drama. Yahya'nın klostrofobisi tutuyor. Kapalı alanda nefes alamıyor, bayılıyor. Yani herkes ateş ediyor, o da yerde bana hava verin modunda. Bölümde öyle bitiyor işte. Bir yandan kıskançlık, diğer yandan ihanet, ortada bedava börek, üstüne fıtı fıtı. Gerçek Zafer hala kim olduğunu kanıtlayamadı, sahte Zafer kahraman oldu. Yahya bayıldı, Erdem gidici. Dizinin adı resmen değişmeli, Karmaşık Kaderler Börekli versiyon.
Bir sonraki bölümde bakalım kim sahte, kim gerçek karışacak. Kim börek dağıtacak, kim bayılacak. Bir sonraki bölümün özetini de görmek istiyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olun. Şimdilik hoşça kalın.